Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Birazdan video pat diye başlayacak. Ben şu anda bu klibe videoyu çektikten sonra çekiyorum. Gerçekten film tadında bir video oldu. Her anı böyle heyecan dolu. Editlerken de çok zorlandım. Böyle videoyu çekmesi birazcık uzun sürdüğü için nereyi kessem nereyi kesmesem bilemedim. Hocam tam böyle yanına çerezini falan alıyorsun, izliyorsun. Gerçekten film tadında bir video oldu. Eğer Diamond Lock vesaire satın almak istiyorsanız Growtopia Bank adresinden satın alabilirsiniz. Aynı zamanda hesaplarda satıyoruz. Focus'lu, Zeus'lu, bilmem nele. Aynı şekilde private server'ımıza gelmek için açıklama kısmından Discord'umuza girebilirsiniz. Ve zaten büyük ihtimalle altı yazısını vesaire koyarım. Ben bu videoda scam fail yaptığım Diamond Lock'ların hepsini sizlere oyundan hediye edeceğim. Yani Growtopia oynuyorsanız Growtopia'daki word name'inizi ve Grow ID'nizi yorumlara yazmayı unutmayın. Küfürden rahatsız oluyorsanız vesaire videoyu en azından ailenizin yanında falan izlemenizi önermiyorum. Ama gerçekten film tadında video oldu. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şu an bir tane scammer world'una geldim. Direkt beni falan çekti. Bir dakika. Onu rastgele bir tane world'daydım. Türk'ten ışınlanmıştık orada. Şöyle gösteriyorum. Nerede olduğunu göremedim ama gördüğümü düşünüyorum birazcık da. Çok heyecanlıyım. Şimdi yıllar sonra inşallah bu sefer olacak. 6-7 kere scam fail yapmaya çalıştım insanlara ama inşallah bu sefer. Adam kapı falan attı. Ben şöyle atmayacakmış gibi yapayım. Ver bu arada yeni stilim nasıl? <laughs> Bu ne lan? Sağ kanka. Min 10 VL'ymiş meğer. 10 VL o zaman. Bir dakika, Golden Ticket'ımı falan alayım envanterime. Envanter ile gelmiyormuş lan. Ben gerçek Growtopia o kadar az oynuyorum ki. Onda scammer bulabildim. Allah beni karşısına çıkarttı yani gerçekten. Ne vuruyorsun? Mal. Ödül var mı? Ödül ne? Ne ödül? Drop. Kanka dropla işte, ne olacak? Allah Allah. Heh. Oo. Zenginsin. <laughs> Evet yaz. Bir dakika şöyle 3 el atalım, ne yapacak bakayım. Ananı sikeyim. Kanka aldın 3 VL. <laughs> Ne edeceğim kanka. Ben saat kaç bilmiyorum, gerçekten uykum var şu an, yarın da okula gideceğim. İnşallah scam yapabilirim. 3 VL'm boşa gitmemiş. DL'yi niye aldın? Adama zamanını kaybettirelim. Oha. Oğlum bu adam harbi zengin lan, bir daha atmaya devam ediyor. Ne elle? Tam ananı sikeyim, konuşurken atamadık. Konuşurken atacaktım. Nerede yaşıyordun askim? Ananı sikeyim. <laughs> Kanka bu adam çok hızlı lan. Okey kanka. <laughs> Oğlum bu adam harbi profesyonel. O yeni nesil scammerlar bayağı iyi. Bakayım. <laughs> Kanka bu. Kanka niye kilitliyorsun ki? Niye kilitliyorsun birader? Çık, çık odamdan.
Oğlum çok hızlı. Aha attım. İki ananı Oh, oh, koşarak almaya çalıştı. Beyler ben çok geriliyorum normal Growtopia oynarken. Private server alıştığım için. 2 veli olmaz 50. Ödülü kaç atarsam vereceksin? <laughs> Ey. Ödülü at aynen. Kaç atarsam 10 atsam. Ben 50 veli scam yemeyelim şimdi, video olmaz mı olmaz amına. Ben böyle çok scam yedim. 50 diyor. Kanka 50 velem yok ya. Bu adam kick'te bekliyor. Say. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. 10 tane şundan atayım. Az siktir, aldım. Attım. Kanka VL'yi de işte. Oğlum sarı box diyor kanka adam. Buna sarı box diyor. Bu adam yani Max Growtopia bilgim diyebilirim. Tamam o zaman VL atma zamanımız geldi. Neyi droplayayım? Yaz. <laughs> Direkt kick'e geçiyor kanka yazdıktan sonra. <laughs> Neyi kanka? <laughs> Yazıyor, direkt kick'e geçiyor. Ananı sikeyim. Ha siktir. Kanka. Hala scarf diyor oğlum. Ben 25 VL gitti. <laughs> Beyler ağlayacağım şimdi. Kanka yazı yazarken nasıl kickleyebildi? Ben biraz daha riske atsam ya. Belki video çıkar. Kanka çok attım zaten. Lütfen, lütfen ver ödülümü. <laughs> Beyler ağlayacağım şimdi. Kanka biraz bir siler ver. Sıcar atacağım. Valla çok zenginim. <laughs> Ağlıyorum şu an. <laughs> Kanka ver biraz ödül. Tamam. Daha ver. 25 attım. Kanka o 25 VL'yi kurtarmam lazım. Kanka lütfen. Atmam bak daha. Yazamadım oğlum. Elim ayağım titriyor, yazamıyorum. At sen ödül. <laughs> Düzgün at.
<laughs> Aha gidiyor, alıp verecek herhalde. Oğlum şey <laughs> kanka kafayı yiyeceğim. Ah. Ah 12.22 DL. Noktayla falan yazıyor kanka. Ben bu adamdan scam yedim ya. Şunu atsam bence kickleyemez. Oğlum bu adam bir de profesyonel, hani birazcık mal falan ama. Kaç yaşındasın? Arkadaş olalım. Onu <laughs> kanka bu adam 19 yaşındaysa gelin beni şey yapın yani kanka. Kafayı yiyeceğim bak, elim ayağım titriyor, ne yapacağım bilemiyorum. Ah. 25 WL'yi geri kurtarmaya çalışacağım abi. Bak bende ne var? Ha siktir çek. Sikeyim. <laughs> Gerizekalı uç. Aynen kanka, aynen aynen. Siktir git. Ben kötü bir şey yaptım lan. Bu adamın bir scam şeyi bulmamız lazım. Bakalım elimizde neler var. Snowball var mı? Var. Başka ne var? Bir dakika, annem çağa girdi. Yazamıyorum kanka, yazamıyorum. Yemin ederim stres seviyem arttı ya. Kanka şu itemlarla bence bir şey yapabiliriz. Kanka. Nereye gitti lan bu? Buradan mı çıktı? Niye çıktı? Ha geldi. Ne yapıyor oğlum bu adam? Kanka World'e ekle, ortak olalım. Lütfen. Ben de zenginim. 40 DL'm var. Trade. Droplamam. Ortak olacağız. Zaten. Trade. Of kanka elim ayağım titriyor ya. 40 DL dedim de 65 DL'm varmış. Kaç DL'm olduğunu unuttum amına koyayım. Bak. <laughs> Oğlum bu adam. <laughs> Sinirlerim bozuluyor kanka, inanılmaz. Tamam olacağız. Mag plant alalım mı? Yazamıyorum kanka. Okey. Dur şöyle diyeyim. <laughs> Yok abi bu adam biraz akıllı ama eklemiş bize. Bir dakika. Buradan yürürüz abi. Kanka elim ayağım titriyor yemin ederim. Of. Buradan burası şey miydi? Bu Gaia'ya göndereyim de. Ya da bu UT'ye gitsin. Abi koyalım şuraya, şöyle bir deneyelim. Abi inşallah olur ya. Ananı sikeyim, o benden önce girdi. Hemen World'e geri dönmem lazım. Dur ya da bir dakika, birazcık onu burada oyalayayım. Nerede? Geri dönmüş kanka adam. Slash MSG ismi neydi? Tuğrul Hood. Neredesin? Kanka alıyorum. Hemen şuradan World'e gitmem lazım hemen. Tuğrul Food iki kişi diyor. Kanka adam hala burada. <laughs> Kanka gelsene. Ha, tamam beyler, o yüzden gelemedi. Dur ya da şöyle yapalım. Türkiye herkes girebiliyor mu acaba? Türkiye gönderelim.
Kanka gel. Şöyle eve girmiş gibi yaptım. Ananı sikeyim, nerede bu? Entering world. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kanka gözüküyor mu? Gözükmüyor, çok iyi. Neydi bu adamın adı amına koyayım? Hood muydu? Nickine bak ya, nickine bak adamın. Adam gerçekten beni mi arıyor şu an orada? Kanka kaybettim seni. Neyse boşver. Ok. Vereceğim. Yok. Sil kanka. Acısını. <clears throat> Tamam dedi. Oğlum bu adamdan bir scam daha yemem lan. Var şimdi kapıya ID'mizi de yazdık inşallah. Ananı sikeyim, gitti oraya. Aksesi mi kontrol etti, kapıyı mı baktı? <laughs> Hayır. Tamam. Tamam, oraya gitmesin. <laughs> Tamam, çok iyi. Çok iyi. Oraya akıl etmedi. Kaç droplayayım? Ver kapıyı kırması çok daha iyi olabilirdi. Belki telefondan falan girerdim. Dele. Okey. Hemen 5 VL atıp almaya çalışacağım. Ama bir saniye, kick yersek respawn şeyimiz gider. Kanka atacağım. Ama ödül neydi ki? Ödül neydi? At ödülü. Bakayım. Oğlum bu adam bir de elini kick'te falan tutuyor amına koyayım. Oğlum üstüne blok koydu ya. Ah dur. Mindfuck geçiriyorum şu an. Elim ayağım birbirine dolaştı. Snow, Snow, Snow mu alayım? Şunu mu alayım? Kanka, kanka sıçacağım, ölmeyeceğim. Değil mi? <laughs> Orta adresi. Ah dur. Ha tamam. Açsana ödülün üstünü. Kanka. Tamam ben açtı. Kaç atacaktın? DL mi? Lan kapamasana kanka. Ortak olacağız. Ben droplayınca pullayacaksın ya beni. Oh. Ben yemin ederim yoruldum ya. Şu adamda şu <laughs> DL'leri almam lazım. <laughs> KB kanka. Gel şuraya. Ver şuraya bir yere gelsin şu adam. Diamond Horn'um var mı benim? Var. Giyeyim şunu. Kaç atacaktım? Bir de <laughs> tabela mı? Ber bu adam hayal görüyor amına koyayım. 40 atsam olmaz mı? Ber çok stres altındayım. Oğlum uzun yazı yazdırmamız lazım buna. Sen kaç senedir İstanbul'da yaşıyordun? Oğlum 20 diyor, 19 yaşında. 19 yaşında değil miydin? Yalan söylüyorsun. He. Ananı sikeyim, gitme oraya. Ver ben rest çekip aldım. Elim ayağım titriyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aldım. Aldım. Oh! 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 Oh!
Adam mal mal ekranı seyretti. <laughs> No. Oğlum beyler kalbim titriyor lan. Oh. Neyi? Neyi kanka? Oh. Yo. Ha siktir, elim ayağım titriyor. Oh. Adamın o mal mal ekrana bakışı var ya, paha biçilemez. Yemin ederim beyler tansiyonum falan oynadı amına koyayım. Oh. Ananı sikeyim. Beyler yemin ederim bak. Ah. Nasıl olur? <laughs> Sen nasıl geldin buraya? Of of, lafımı da koydum. Of, of, çok mutluyum. Aa beyler, bütün belgeleri DL'leri kaç ya 12 DL şey yapıyorum, çekiliş yapıyorum bu videoda. <laughs> Of beyler, yemin ederim kalp krizi geçirdim. Ah beyler, bayanlar, şeyler, herkes, anneanne, dede. Bir DL'sini. <laughs> Hani farm yapmıştın. Oç. Ben bu Word'da falan daha fazla durmam. Reportumu da atayım. Report. Drop game. <laughs> Hala çekiyor orospu çocuğu. Angel falan yazıyor. Böyle bir World'e geldim salak salak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Artık zenginim. Birazcık daha zenginim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.